Herkes yerini alıyor mu?
Otur bakalım.
Yerini aldın mı?
Evet. Hadi hazırız.
<laughs> Evet. Bugün yeni bir gün.
Tamam, yapacağız.
Tatil vlogumuza devam ediyoruz. Şimdi Ceylin Hanım'ın için Bardabas Bebek bize çok güzel bir aktivite kutusunun içerisinde çok güzel bir oyun koymuş. Balon oyunu.
Renkleri öğrenebileceğiniz bir oyun.
Evet. Böyle balonlarımız var ve üstüne gülen yüz, ağlayan yüz, şaşıran yüz vesaire yapacağız. Ceylin oturdu, heyecanını şey yapamadı. Şimdi tamam.
Gel açayım mı? Tamam, gel açalım.
Şimdi onunla ne, neler yapacağız? Anlatın bakalım.
Şimdi içinden çıkan balonların önce içlerine su dolduracağız.
Annem.
Su balonu bunlar aslında. Ve daha sonra bağlayacağız. Bağladıktan sonra balonların ön yüzüne çeşitli yüzler çizeceğiz. Ee, bir önceki etkinlik zaten duygularım etkinliğiydi. İşte gülen yüz, üzgün surat ya da şaşkın surat gibi ifadeler vardı.
Hı.
Hem o duygularla beraber hem o duyguları öğrenmek hem de amacımız renkleri öğrenmek. İkisini aynı anda öğreneceğiz. Değil mi kızım? Gel hadi önce şu balonları bir şişirelim gel.
Hadi şimdi biz sularla şişirmeye gidiyoruz.
Hadi gel bakalım.
Evet, şimdi ne yapıyoruz? Balonların içerisine su koymadık bu arada.
Balonların içerisine su koyamadı.
Çünkü beceremedik.
Beceremedik değil. Bizim musluğumuz ona uygun değilmiş. Şimdi balonları havayla şişirdik.
Şimdi
Bağladık. Ben yaptım hepsini.
tabii tabii bağlama bende.
<laughs> Ondan sonra balonların üzerlerine yüz ifadelerini çiziyoruz. Duygularımızı.
Ceylin, çok korkuyorum şu anda patlatacaksın diye. Sarı balon Ceylin'in elinde, turuncu balon da. O şaşkın.
Bu şaşkın, evet. Biz bu üçünü öğrendik. Bu üçünün haricinde başka şey çizmiyorum o zaman.
<laughs> Kızgını çiz. Kızgın dudağı dümdüz.
O kızgın değil. Şaşkın o.
Şaşkın ağzı böyle yuvarlak <gasps> diye şaşırırsın. Sen şaşkın olduğunda.
Allah aşkına şu çok kızmış ya. O kadar kızmış ki ben çok korkuyorum.
Hmm, işte bak bu. Şöyle yap. Hmm, yap. Hmm, kızgın işte.
Ya aç telefonunun mesaj bölümüne bir kızgın emojisine bir bak o zaman ya.
Yuvarlak değil ama en azından.
Yuvarlak şaşkın bir kere zaten.
Tamam, bu da kızgın işte.
Allah Allah.
Ceylin, anneciğim. Çok korkuyorum kızım. Çok korkuyorum, evet. Bu da mutlu. Kırmızı balon mutluymuş. Evet. Oraya da mı çizelim babası?
<laughs>
<laughs> O anneannesiyle baba dedesinin marifeti. Eline bir şeyler çizmek istiyor. Bebek çizmek istiyormuş eline babası. Eline de çizer misin Ceylin'in?
Ses.
Çiz. Oraya mı çizsin baban? Tamam hadi baban çizsin. Aa, bu da üzgün. Babası çizsene eline Ceylin'in.
<laughs> Ne çizeyim?
Bebek çizelim mi Ceylin eline? Hmm. Bu da mutlu be- bebek olsun. Mutlu bebek. Evet. Mutlu bebek. Kaşları bile var. Burnu nerede?
Hı hı.
O küçük şey de beni herhalde.
Ben ben değil de Celoş elini oynattı, böyle oldu. Ben ne yapayım? Benim mi, benim mi kabahatim?
Aa, Ceylin göster bana hadi. Göster telefona. Elini göster. Aa, çok güzel. Şaşkın. Ona da poşet bulamadık. Bunu kullanıyorsun. <laughs> Şimdi ne yapıyorsun? Sarı balon ne olsun? Kızgın.
Ya kızgın değil bu.
Neden uzatıyorsun? Ben kızgın diyorum.
<laughs> Ben de değil diyorum. Bu zaten sensin değil. Şu kızgın mı? Yoruma bekliyorum arkadaşlar. Bu kızgın mı?
Kızgın tabii.
Otur bakalım kızım. Şimdi ne yapıyorduk? Şunu bir kapatalım. Şunu bir cebimize koyalım.
Yoksa Ceylin onu <laughs> kötü emellerine alet eder.
Gel.
Havuza gidelim mi şimdi?
Bak şimdi gel. Allah Allah, bu ne acaba? Şaşkın sarı balon.
Ceylin lütfen ya, korkuyorum diyorum.
Turuncu. Turuncu renkli balon. Bu da şaşkın. Şaşkının birden fazla ifadesi varmış aşkım.
Allah'ım buna şaşkın diyor ya. Böyle bir şey olabilir mi? Bu şaşkın mı? Bu şaşkın mı şimdi? Bu, bu. Bu şaşkın mı? Çocuk yanlış öğrenecek senin yüzünden.
Bu da şaşkın beyaz balon.
Ceylin atma onları, babanı izle.
Baba.
Baba.
Bu da yeşil balon.
Ay.
Üzgün ama.
Yeşil balon üzgünmüş.
Bir bak bak, bir üzgün ol bir. Bir üzgün ol.
Üzgün nasıl olunuyor Ceylin?
Bak bunun gibi bir üzgün ol bakayım bir.
Balon gitti. Bunları bence dışarı çıkarma. Bir tanesi kaçtı.
Nereye kaçtı?
Şuraya bir yere kaçtı ama görmedim. Ah.
Bu da biraz armuta benzemiş.
Hadi bir tane kırmızı balon çıkaralım mı? Ceylin kırmızı balon ne renk? <laughs> Soruya bak.
Celoş'um kırmızı balon ne renk?
<laughs>
Bunu bilirsen
Havuz.
havuz.
<laughs> Hava.
Güldür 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 de var ya bir tane ya, aileler yarışıyor. Kırmızı renkli balon ne renktir?
Yeşil.
Ceylin lütfen bak patlatacaksın. Allah'ım çok korkuyorum.
O da patlamıyor lan.
Çok korkuyorum.
<laughs> Bir patlasa görecek de. Bu da mutlu mor balon.
Pembe o.
Pembe mi? Pembe olsun hadi.
Ay çocuğum her şeyi yanlış öğrenecek <laughs> bizim yüzümüzden.
Pembeymiş. Pembeymiş aşkım, tamam. Bir mutlu ol bakayım bir, bir mutlu ol. Şöyle yap bir.
Mutlu.
Kameralara oyna bir kamera yap bakayım, bir mutlu ol.
Mutlu yap bakayım. Mutlu. Bir de şaşkın yap. Şaşkın. <laughs> Bu dili dışarıda şaşkın. <laughs>
Kafandan kum ayaklıyorum. Bir de patlatayım da bir gör. Patlatayım mı?
Patlatma, hayır. Korkuyorum.
Bu ne renk?
Kırmızı balonu bul hadi.
Bu ne renk aşkım? Bu ne renk?
Hadi.
Bu ne renk?
Kırmızı balon hangisi Ceylin? Hadi kırmızı balonu bul. O mavi balon. Ceylin. Allah'ım çıldıracağım.
Aşkım hangisi beyaz, hangisi pembe? Bir baksana bana.
Renkleri bilmiyor ki, bir kırmızıyı biliyor. Ceylin bak bu mavi balon. Mavi balon üzgünmüş.
Aşkım hangisi kırmızı? Hangisi kırmızı balon?
Babanın elindekilere bak. Hmm.
Hangisi kırmızı balon?
Kırmızı balonu gösterir misin?
Bana bakmıyor ki ne? Benimle niye ilgilenmiyorsun?
Tamam şimdi havuza gidelim bari hadi. Havuza gidelim mi Ceylin?
Havuz ister misin havuz?
Evet. Patlatma onu. Patlatmak için elinden gelen her şeyi yapıyor ya.
Bu da patlamamak için de gerçi. Bir patlasa bir daha yapmayacak da. Nereye gitti o balon?
Şurada. Hadi gel balon. Hadi hazırlanalım, havuza gidelim.
Hadi.
Şişmiş balonları.
Patladım, ısırıp kızım.
Biraz amacından taştı ama olsun.
Acıttınız ha. Ne olmuş?
Amacından balonlar taştı ama olsun.
Aynen.
Hadi bir yüzün bakayım, bir göreyim.
Hadi anneye geri geri yüzelim. Anneye geri geri yüzelim. Nasıl yüzdüğünü göster. Ayaklarını çırp. Ayaklarını çırp. Çırp ayaklarını. Çırp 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 çırp. Ayaklarını çırpar mısın? Ya kameralar oynamıyor musun sen?
<laughs>
Hiç işi bilmiyorsun sen hiç. Hiç işi bilmiyorsun sen hiç.
Hadi kırmızı balonları alalım mı Ceylin?
Kırmızı balon hangisi? Hangisi kırmızı balon? Kırmızı balon hangisi? O mu kırmızı balon? Ha. Evet, iki tane kırmızı balon var ve ikisini buldum.
<laughs> Buldu kırmızı balonu.
Bravo kızıma benim.
Kırmızı balonu karşıya doğru at ya da sen o taraftan gel yüzün hadi. Kırmızı balonları aldı. İki tane kırmızı balon. Evet. At, at annem balonu.
Çırp çırp.
Heh.
Ayaklarını çırp, ayaklarını çırp, ayaklarını çırp. Ne?
Ne oldu? Kırmızı balonlar nerede?
Babası. K, k, kırmızı balon, kırmızı balon. <laughs> Kırmızı balon. Bulduk kırmızı balonu. Oley. Oley.
Ne oldu?
Ne oldu?
Orada da mı? Hadi orada da gidelim.
Hadi oraya gidelim. Yüz. Ayaklara bak, ayaklara, ayaklara bak, ayaklara. <laughs> Ah, o sarı balon, o da kırmızı balon. Attık.
Kızım oraya niye attın ya? <laughs> Oradan nasıl alacağız şimdi? Bana ne be? Yüz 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 çıp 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 çıp. Nedir problem arkadaş?
<laughs>
He?
Hadi bay bay yapın.
Hadi anneye bay bay yap. Anneye bay bay yap.
En azından kırmızı rengini biliyoruz. <laughs> İnşallah yeşile maviyi de öğreniriz. Bak Ceylin elindeki mavi balon. O da elinde kırmızı balon kalmış. <laughs> Hadi bay bay.
Hadi bay bay yap anneye. Anneye bay bay yap. Anneye bay bay yap.
Hoşça kalın.